Eko'yu birazcık azaltabilir miyiz Felahiye Başkanım?
Deneme. Ses. Ek.
Eko'yu kıstık. Buyurun.
Ses. Ses.
Bir tık yükseltelim.
Ses. Deneme.
Ses. Basınımızın sevgili temsilcileri, değerli kamu çalışanları, kıymetli vatandaşlar, dün bilindiği üzere kamu işveren heyeti son teklifini 2026 yılı için 11+7, 2027 yılı için 4+4 olarak açıklamıştır. Bu teklif bir kez daha milyonlarca memurun emeğini, alın terini ve yoksulluk sınırının üstünde yaşama hakkını yok saymıştır. Bu teklif masada bulunan yetkili konfederasyonun temsiliyet noktasında yok hükmünde olduğunu, kamu çalışanları adına verdiği mücadelenin hiç olduğunu, en amiyane tabiriyle 8. dönem toplu sözleşme tiyatrosunun son bulmak üzere olduğunu gösteriyor. Bu teklif gösteriyor ki toplu sözleşme görüşmelerinin başladığı ilk günden bugüne bir karış mesafe kat edilememiş, aradan geçen haftalar içerisinde yetkili konfederasyonun içi boş hamasetleri dışında bir adım öteye gidilememiştir. Sözde son denilen teklif, özde kamu çalışanlarının hayat standartlarına dair umutlarını bir kez daha yeşermemek üzere yok edecektir. Bu teklifle sağlıklı yaşamak bir kenara dursun, bekar bir memurun kirasını ödedikten sonra geçimini sağlayabilmek adına ocağında ne pişeceğini buyurun kendi gözleriniz ile görün.
3'e 5'e kanmayın, inanırız sanmayın.
3'e 5'e kanmayın, inanırız sanmayın. 3'e 5'e kanmayın, inanırız sanmayın. Bu teklifi kabul etmiyoruz, kabul etmiyoruz, kabul etmiyoruz.
3'e 5'e kanmayın, inanırız sanmayın.
3'e 5'e kanmayın, inanırız sanmayın. 3'e 5'e kanmayın, inanırız sanmayın. Devlet Memurları Konfederasyonu olarak tekrar beyan ediyoruz. Bizler bu teklifi kabul etmiyoruz. Etmiyoruz, etmiyoruz.
Abla çok geçme.
Görünen o ki yakında bir hakem heyeti süreci başlayacak olup bir kez daha işveren ne verdiyse onaylayıp geçen ellere mahkum edileceğiz. Ey memur kardeşim, şu an belki bir büyük şehirde ay sonunu nasıl getireceğim diye düşünüyorsun. Şu an belki vatanımızın bir ucunda sözleşmem ne zaman dolacak diye düşünüyorsun. Belki bugün televizyonlarda, belki sosyal medyada dinleyeceksin bu satırlarımı. Sana sesleniyorum.
Bizi bu hallere mahkum bırakanlardan yetkiyi almanın zamanı gelmedi mi? 8 dönemdir üst üste seni her toplu sözleşme döneminde hayal kırıklığına uğratan bu yetkili sendikalardan istifa etmenin zamanı gelmedi mi?
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Kamu işveren heyeti masada sadece bütçe disiplini gözetmemiş. Masada sadece bütçe disiplini gözetmiş, teklifleriyle milyonların geçim derdini her seferinde yok saymıştır. Yetkili konfederasyon bir irade gösterememiş, bir kez daha işverenin elini kolaylaştırmıştır. Buradan yetkili konfederasyona sesleniyorum. Senin işin memurun alın terini, kamu çalışanların emeğini yok saymak değildir. O masada son nefer ve son nefesine kadar bir irade göstermektir. Kamu çalışanlarının alın terini hiçe sayan her teklif masadan olmasa da vicdanlardan dönecektir. Buradan çok yakında göreve çağrılacak olan hakem heyetine sesleniyorum. Kamu işveren heyetinin her teklifini harfiyen onaylayacaksanız kamu işveren heyetinin teklifini Papua Yeni Ginesi parası üzerinden verin. Kiraya yapmıyoruz, kiraya istiyoruz. Evet arkadaşlar, ülkemizden on binlerce kilometre uzaklıkta olan Papua Yeni Gine'den bahsediyoruz. Ne yazık ki para birimi bizim paramızdan 10 kat daha değerli. Bizler paramız enflasyon karşısında erimesin istiyoruz. Bizler alım gücümüz azalmasın istiyoruz. Sürekli enflasyon karşısında yenilen maaşlardan sıkıldık. Bu yüzden hakem heyetine sesleniyoruz. Tamam, madem bu zammı vereceksiniz, bizlerin tek derdi paranın değer kaybetmemesi. Bizlerin tek derdi alım gücümüzün düşmemesi. O halde bizlere Papua Yeni Gine parası olan kira üzerinden verin parayı. Kabul ediyoruz, tamam.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Her toplu sözleşme döneminden sonra alım gücü daha da düşen kamu çalışanlarına Papua Yeni Gine kirasıyla zam isteyecek kadar düşüren yetkili konfederasyondan başkası değil.
Yetkili konfederasyon bundan önceki her toplu sözleşme döneminden sonra olduğu gibi çok yakında alınan kararları kazanım diye sunacaktır. Milyonların gözünün içine baka baka hayal kırıklarını başarı gibi gösterecektir. Oysa her kamu çalışanı biliyor ki maaşlar enflasyonun altında erimeye devam edecek, özlük ve sosyal haklarda tek bir ilerleme sağlanamayacak, temel talepleri dahi masada konuşulmamış olacaktır. Buna rağmen yarın birileri biz kazandık söylemiyle memurun aklıyla alay edecektir. Bundan haftalar önce her yerde boy boy talep açıklayan yetkili konfederasyon daha toplu sözleşmenin kapsam içi, kapsam dışı maddelerini ayırt etmekten acizdir. Talep edeceğini iddia ettiği maddelerin birçoğu kapsam dışı bırakılmış, görüşmelerde konusu dahi geçmemiştir. Bugün gelinen noktada 8 dönemdir aynı sahneyi izleyen kamu çalışanları için artık yetkili konfederasyonun içi boş balonu patlamıştır arkadaşlar. Yetkili sendikanın balonlarını alalım arkadaşlar.
Adil ücret, onurlu yaşam. Adil ücret, onurlu yaşam. Adil ücret, onurlu yaşam. Adil ücret, onurlu yaşam.
Adil. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz balonlar yetkili sendikayı temsil ediyor. Her toplu sözleşme dönemi öncesi büyük beklentiler yaratan, sonrasında ise %3,5'luk zamlara imza atan yetkili konfederasyondan bahsediyoruz. Yine aynı senaryoyu izliyoruz. 7 toplu sözleşme döneminde başaramadıklarını 8. dönemde de başaramayacaklarını söylemiştik. Çünkü bir olmaya yanaşmadılar. Konfederasyonlar olarak ortak hareket edelim çağrımızı görmezden geldiler. Ve sonrasında sahaya çıkıp tek bir iyi bir şey bile kendileri kazanmışmış gibi insanlara anlatacaklar. O yüzden buradan bir kez daha söylüyorum ki yetkili konfederasyonun içi boş balonu patlamıştır.
Sarı sendika.
Devlet Memurları Konfederasyonu olarak meydanlardan bir an olsun ayrılmadık. Günlerce toplu sözleşme nöbeti tuttuk. Kamu çalışanlarının gerçek taleplerini istemekten, bunun için bir irade göstermekten bir an olsun geri durmadık. Çünkü gerçekleri haykırmak, göstermelik müzakerelere sessiz kalarak ortak olmaktan daha onurludur.
3-5 dediniz, hakkımızı yediniz. 3-5 dediniz, hakkımızı yediniz. 3-5 dediniz, hakkımızı yediniz. 3-5 dediniz, hakkımızı yediniz.
Bizim derdimiz yalnızca rakamların artışı değildir. Bizim derdimiz memurun insanca yaşaması, kamu hizmetlerinin niteliğinin korunmasıdır. Kamu hizmetinin niteliği ancak kamu çalışanının refahıyla artırılabilir. Bu anlayışla yürüttüğümüz mücadele göstermelik masalara figüran olmadık, olmayacağız. Kamu çalışanları şunu bilsin ki bu süreçte yalnız değilsiniz. Sesinizin duyulmadığı her yerde biz varız. Taleplerinizin yok sayıldığı her yerde biz çıkacağız. Sizi temsil edemeyenlerin suskunluğu karşısında biz susmayacağız. Çünkü biz inanıyoruz ki alın teri karşılıksız kalmaz. Kamu işveren heyetinin son teklifi de hakem heyetine taşınacak bu süreçte memuru anlamaktan çok uzaktır. Kamu çalışanlarının onuru bir masa başına anlaşmasına feda edilmeyecek kadar büyüktür. Bu nedenle tekrar ilan ediyoruz. Bizim için toplu sözleşme bitmemiştir. Mücadele devam etmektedir. Hakem heyetinin kararı ne olursa olsun biz kamu çalışanlarının hakkını savunmaya devam edeceğiz. Çünkü biz yalnızca bugünün değil, yarının da sorumluluğunu taşıyoruz. Ve o sorumluluk bize şunu söylüyor. Memurun iradesi yok sayılamaz, memurun alın teri pazarlık konusu edilemez. Saygılarımla çok teşekkür ederim.
Onurlu yaşam, adil ücret, onurlu yaşam, adil ücret, onurlu yaşam, adil ücret, onurlu yaşam.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Açın. Abisi. Yayındayız abi ya, ne yapıyor ya? Abisi şu önü bir açın ya. Açın ya şu önü.
Arkadaşım. Hocam. Yayındayım abi, yayındayım.
Tamam abi, üstünden çekemiyor musun?
Boyun çıkıyor.
Yok abicim ya.
Memurlar Çalışma Bakanlığı önünde tencerelerine et ya da aş değil. Bu kez